Hatırlıyorum tabii. Ağzı yüzü bunun böyle şey akıyordu, burnu akıyordu, gözü çok kötüydü. Gel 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 bir tanem gel.
Şimdi kaldır yüzü de karanlık çıkıyor.
Gel gel bir tanem gel gel. Arkadaşlar bakın bu bize geldi. Hatırlıyorsunuz sizin yaptığınız yardımlar sayesinde tedavi oldu. Bakın gözünde hiçbir problem yok. Burnu akmıyor. Gayet sağlıklı ve son günlerini burada tedavide son günlerini geçiriyor. Yakında iyileşmiş olarak salacağız seni. Değil mi?
Keşke sahiplendirebilsek İbrahim abi gerçekten.
Bakın. Sahiplendir. Evet evet.
Keşke olsa ama biraz zor.
Arkadaşlar bakın. Buradaki hayvanların hepsi bizim sokakta bulduğumuz hayvanlar. Beni sevdin değil mi? Biliyorum beni sevdin.
Vallahi.
Ayağında burada tabii burada şey yaptı.
Serum, serum.
Serum takıldı.
Evet.
Evet. Buradaki hayvanların hepsini biz sahiplendiriyoruz. Onlara sıcak bir yuva arıyoruz. Önümüz kış, havalar çok soğuyacak. Gel bak. İster misin? Biri sahiplensin ister misin? Çok istersin değil mi bir tane? He? İyileşeceksin ve iyileştin sayılır. Sen %90 iyileştin.
Aynen öyle.
Değil mi?
Hı hı.
Seni de çok merak ediyorlar biliyor musun?
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Gel gel gel. Bakın arkadaşlar bu da tedavi ediliyor. Bu da sizlerin yardımları sayesinde iyileşti. Evet sen burnunu siliyordun.
Olamıyorum.
Abilere, ablalara bir şey demek ister misin? Teşekkür etmek ister misin? Bir miyav de sadece. Olur mu? Bir miyav desen yeterli. He? Arkadaşlar Allah sizden razı olsun. Cömert Bey ellerine sağlık. İyi bakılıyorlar. Ellerdeler. Sizler sayesinde de hepsi bir bir iyileşiyor. Bakın, bakın. Geliyorum burada takiplerini yapıyorum. Bakın arkadaşlar şuna. Bu da hastaydı. Bu da sizin sayenizde iyileşiyor, tedavi ediliyor. Sen bir şey demek ister misin? Bak miyav dedi. Miyav nasıl bir kere miyav dedi. Şuna bakın. Gel. Çok tatlı. Evet bu da tedavi olacak. Ondan sonra bunu da salacağız. Ama bu yavruları saldığımız bir yer var. Benim bir bahçem var. Oraya alacağım ben bunların hepsini. Emin olun. Sokağa değil, kapalı bir bahçede kalacaklar. Kedi evleri alıyorsunuz. O kedi evlerinde bunların hepsinin yeri var. Emin olun. Başka yerlerde buluyoruz ama hepsini ben kendi bahçeme alacağım bunların. Bir tane daha geliyor.
Bu Mehmet abi buna biraz dikkat et.
Aa evet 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 evet.
Şöyle koy. Koy.
Bakın bakın burada. Burada. Görüyor musunuz?
Bu bayağı kötü. Bunu yani genel durumunu biraz toparlayıp ameliyata alacağız bu yavrumuzu.
Evet.
Bu biraz tabii durmakta zorlanıyor.
Evet.
Korkuyor çünkü bayağı. Acısı var.
Tedirgin evet. Gördünüz mü? Nasıl? Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Ameliyatı olacak.
Evet.
Sitoloji baktık biz bunda. Meme tümörü tespit ettik maalesef.
Aa, az öncekinde de o var.
Evet.
Onu almıştınız değil mi? Memelerini almıştınız onu.
Evet.
Sokakta bulunmuş bir Scottish cins bir kedi ama tabii sokakta bulduk. Gözlerinde de böyle bir durum var.
Nedir durum şimdi?
O göz kapakları içe dönüktü. Biz şimdi onun operasyonunu gerçekleştirdik.
Göz bebeğine batıyordu o zaman onlar.
Evet, gözüne batıyordu.
Kirpikleri.
Aha, gözü o yüzden zaten ülserleşmiş ve ufalmıştı. Biz onun tedavisine başladık. Önce ameliyatını gerçekleştirdik. Ödemler inince de bayağı kendine gelecek. Toparlayacak yani.
Bakın cins bir kedi. Ve büyük ihtimalle sahipli bir kediydi ve artık sokağa atıldı mı veya evden kaçtı mı bilmiyoruz ama neticede bu bir ev kedisi olarak alınmış bir kedi.
Evet. Muhtemelen çipi yok.
Çipi yok, evet.
Hı hı.
Yani belki de hani çip taktırmadan sokağa bıraktılar.
Ya bu hastalandıysa muhtemelen operasyonunu yaptırmamak için, yani başka bir açıklaması olamaz.
Kimin olduğu belli olmasın diye. Ha, yani evet, hastalandı, uğraşmak istemediler. Evet.
Sokağa belki kaçtı, orada şekillendi. Onu tabii bilemiyoruz ama
Vicdanlı insanların bunu yapacağını zannetmiyorum ben.
sağ gözüyle görecek. Sağ gözüyle görecek.
Evet, sol gözü çünkü kötü açamıyor.
Aha. Sol gözü o tamamen yitirmiş kendini artık.
Evet.
Entropion denen rahatsızlık şekillenmiş. Biz şimdi onu göz kapaklarını düzelttik. Sonrasında artık iyileşme sürecine girecek. En azından göz kapağı ile ilgili bir sıkıntı yaşamayacak artık.
Şimdi biz bunu tamam, tedavi oldu. Ne yapacağız biz bunu abi? Bunu nereye koyacağız?
Yani keşke sahiplendirebilsek.
Ya arkadaşlar bakın. İki değil mi? Dişlerine baktık. Yani aşağı yukarı 2 yaşında.
Yani en az 2 yaşında diyebiliriz.
Evet.
Daha küçük yani, ufak bir yavrumuz bu.
Yani bu da tedavi olduktan sonra en son tabii son aşamasını çekeriz, şey yaparız ama izlersiniz. Sahiplenmek isterseniz burada böyle bir kedimiz var. Scottish. Tek gözü görmeyecek ama ona ömürlük bir yuva, bir dost isterseniz emin olun bu kedi böyle bir durumdan, sokaklardan kurtulup bir sıcak bir yuva bulduğu zaman o evi bırakmayacaktır.
Sokaklarda yapamaz yani.
Çok güzel arkadaş olacaktır size. Bana ulaşın, DM'den ulaşın sahiplenmek isterseniz. Ona göre gereken her şeyi yaparız. Tedavi olsun. Şu anda ilk
Önceliğimiz o.
önceliğimiz bu.